Ula arkadaşlar derse geç kaldık. Çabuk çabuk acele etmemiz lazım. Baldi ile papaz olacağız. Evet ya, kesin Baldi öğretmen bize şimdi çok fena kızacak.
Arkadaşlar durun durun, beni de bekleyin, nereye gidiyorsunuz?
Oğlum Yusuf, derse geç kaldık, nereye gideceğiz?
Tamam işte, o yüzden bekleyin diyorum. Geç kalırsak da beraber geç kalalım. Siz erkenden gireceğiniz, ben geç girdim diye beni azarlayacak. Ondan sonra Baldi ile kavga ettirmeyin oğlum beni, beni bekleyin dedim işte.
Tamam Yusuf kardeşim, bekledik işte seni. Tamam, beraber derse gireceğiz. Neden atarlanıyorsun ki? Ay Yusuf, sen iyice kas yapmışsın. Ne kadar yakışıklı olmuşsun öyle.
Evet ya, kolyen de çok güzel olmuş Yusuf. <laughs> Sağ olun kızlar, sağ olun. Teşekkür ederim. Evde daha benim çok kolyem var. Birer kolye de size veririm isterseniz.
Ben de istiyorum, ben de. Çok güzel olur. Aynı kolyeden takarız seninle Yusuf. Arkadaşlar aşkınız bittiyse derse mi girsek artık? Hepimiz Baldi'den dayak yiyeceğiz.
Doğru doğru. Hadi derse gidelim arkadaşlar. Kızlar, teneffüste bu konuyu detaylı konuşalım, tamam mı? Canlarım benim. Hadi derse gidelim hemen.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. 100.000 aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Neyse neyse, Allah'tan hepimiz derse geç kaldık da Baldi öğretmen hepimizi birden dövmez herhalde. Hep birlikte özür dileyelim arkadaşlar, hep birlikte özür dileyelim.
Evet çocuklar, derse hepiniz hoş geldiniz. Biraz geç kaldınız ama bunun da bir cezası olacak.
Ama Baldi öğretmenim, hep beraber geç kaldık. Bunun da mı bir cezası olacak? Ben bütün sınıf adına özür dilerim.
Baldi öğretmenim, ben de çok özür diliyorum. Bütün sınıf geç kaldık. Bugünlük bütün sınıfı affedin lütfen.
Ulan Keko, sen bu sınıfın en arka sırasında oturmuyor musun? Ne işin var lan senin en önde? Ali nerede?
Ya Baldi öğretmenim, ben dersi dinlemek, takip etmek istiyorum. Hazır Ali gelmemiş, ben de en öne geldim işte, ne var bunda? Dersi dinleyeceğim, derse katılacağım. Yüz alacağım Baldi öğretmenim.
Tamam koçum, otur madem en önde. Peki ya Ali nerede?
Vallahi öğretmenim, kimsenin Ali'den haberi yok.
Baldi öğretmenim, benim Ali'den haberim var. Nerede olduğunu biliyorum. Ali başımıza mafya kesildi Baldi öğretmenim, mafya kesildi. Artık ne okula gelir ne bir şey yapar. Zengin de oldu tabi patronun parasıyla.
Hı? Ne mafyası oğlum, sen ne söylüyorsun? Ali daha kaç yaşında? Neyin mafyası lan bu?
Öyle vallahi öğretmenim, artık bizi yolda gördü mü yanımıza bile gelmiyor. Selamımızı bile almıyor. Artist olmuş iyice.
Neyse, şimdi Ali'yi boş verin. Dersime geç kaldınız. Şimdi bir tane soru soracağım. Bilemeyen herkes sıfır alacak.
Eyvah! Baldi öğretmenim lütfen kolay bir şey sorun ya. Evdekiler çok kızıyor Sıfır alınca.
Tamamdır, soruyorum çocuklar. 6 çarpı 8, yani 6 kere 8 kaç eder?
Eyvah arkadaşlar, ben bu sorunun cevabını bilmiyorum. Ben de bilmiyorum, ben de ne yapacağız şimdi, sıfır aldık. Ya Baldi öğretmenim, siz bize ne yaptınız? Ne yaptınız siz bize? Biz bu sorunun cevabını nereden bilelim? Daha küçüğüz, çocuğuz, nereden bilelim?
<laughs> İşte bu. Kimse bilemedi. Herkesin notu 0.
Ya Baldi öğretmenim gene yaptınız yapacağınızı ya. Şimdi babamdan bir dünya azar işiteceğim. Bir de telefonlara mesaj gönderiyorsunuz öğrenciniz sıfır almıştır diye.
Yapacak bir şey yok. Eve gidince o dayaklar yenecek. <laughs>
<laughs> Bakalım bakalım bu eşekler ders işliyor mu, ne yapıyorlarmış? Salak lan bunlar. <laughs> Şunlara bak şunlara. Hepsi birlikte ders işliyor. Baldi kesin bunların burnundan getiriyor. Hı? Keko niye orada yok? Olamaz. Keko benim yerime oturmuş. Ulan Keko, ulan Keko. Ben sana soracağım oğlum. Benim yerime oturmak ne demekmiş göreceksin sen. Ulan çocuğa bak. Okulu bırakmamızı bekliyormuş anasını satayım. Ne yapacağız şimdi? Neyse neyse. Bunlar okuldan çıkacak. Ben de Lamborghini'mle şu okulun önüne bir yanaşayım. Önce Keko'yu döveyim. Sonra da kızları kendime aşık edeyim. Ulan bir de bu yaştan sonra okula mı geleceğim? Ben mafya olmuşum abi. Dünya kadar param var. Ailemi zengin etmişim. Altıma arabalar, evler çekmişim. Bir de ben burada manyak gibi geleceğim okula, Baldi'nin ağzını çekeceğim. Oldu yani. Ulan benim bu patron harbiden kıyak adam. Abi altıma verdiği arabaya bak. Lamborghini istedik, adam Lamborghini'nin en iyi jipinden verdi. Neyse neyse, çok iyi oldu be. Hemen şöyle okulun önüne janti bir yanaştırma şekli yapalım. Bütün kızları kendimize aşık edelim. İşte böyle. Şimdi arabadan inip kapıya dayanmam lazım. Bu işin sırrı burada herhalde.
Oh be, dersimiz sonunda bitti.
Aha da işte bizimkiler geliyor. Gelin bakalım gelin.
He? Ali senin burada ne işin var?
Vay Ali, bu arabada ne böyle, ne işin var burada? Bizim okullu inekler ne yapıyormuş gelip bakmak istedim. <laughs> Vay be Ali, araban çok güzelmiş arkadaşım. Artık arada bir iki turda attırırsın bize. Attırırım kardeşim, ayıpsın. Oha ya, biz de Yusuf'a kaslı olmuş dedik. Ali'ye bak, Ali'ye koca adam gibi olmuş. Arabasına bak, ne kadar yakışıklı olmuşsun Ali. Evet Ali, takım elbise bir insana bu kadar mı yakışır?
Kızlar abartmayın isterseniz. Ben daha yakışıklıyım galiba Ali'den.
He he, sen öyle san Yusuf. Ali sana bin basar. Ya arkadaşlar, bu sırtınızdaki çantalar ne? Kızılay mı dağıttı bunları? <laughs> Hepiniz birer örnek çanta takıyorsunuz. Öyle denk geldi diyelim yani Ali. Sen niye geldin burada? Hepimizle dalga geçiyorsun, hepimizi rencide ediyorsun. Hayırdır oğlum? Ne hayırdır lan? Doğru konuş, ben de alırım ayağımın altına. Zaten hemen benim yokluğumda benim sırama oturmuşsun. Geldim camdan baktım, sen hayırdır oğlum? Allah Allah, ne var yani, boşta oturduk, hayırdır? Bir tane sırayı mı gocunuyorsun bizden? Oturmayacaksın kardeşim, oturmayacaksın. Sen kimsin de benim sırama oturuyorsun?
Mafya Ali'yim lan ben. Allah Allah, artistliklere bak. Sen mafyaysan ben de kekoyum lan. Ne yapabileceksin oğlum bana? Ulan sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Al lan şu yumrukları, al şu yumrukları. Kafanı koparacağım senin keko. Bana artistlik yapmayacaksın oğlum kızların içinde. Tokat manyağı yaparım seni, görürsün böyle günde. Salak mısın nesin oğlum, yediğin dayak yetmiyor mu? Tamam, Allah'ın adını sevdim. Vurma lütfen. Vurma Ali, her yerim mosmor olacak. Babam da dövecek eve gidince. Vurma lütfen, yeter.
Oha ya, Ali'ye bak. Keko'yu nasıl dövüyor? Vur Ali, vur vur, görsün gününü.
Aynen, Ali ile uğraşmak neymiş görürsün artık sen Keko. Ali tamam kardeşim, yeter artık, vurma. Gidiyoruz biz zaten, tamam, sen de bak keyfine rahat rahat. Görürsün işte böyle gününü. Hadi benimle bir daha uğraş bak, ben sana ne yapıyorum Keko. Çok özür dilerim. Sana bir daha bulaşırsam Allah benim belamı versin. Suratımın haline bak. Gözaltım, kaşım, ağzım, burnum, her yerim batladı senin yüzünden. Laf kalabalığı yapma lan. Kaybol buradan, kaybol. Keko çabuk buradan kaybol, yoksa birkaç tane daha yumruk yersin ha. Allah, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Kaybol lan buradan, kaybol. Görmeyeceğim bir daha seni burada.
Keko dur kardeşim, bizi bekle. Emin ol alacağız intikamını Keko, bekle bizi. Evet Ali, biz ne yapalım, böyle dikilecek miyiz burada?
Dikilmek isteyen dikilsin. Arabama atlamak isteyen de hemen atlasın. Kızlar çok güzelsiniz. Hepiniz çok güzelsiniz. Gelin sizle şöyle bir şehir turu atalım. Teşekkür ederiz Ali. Sen de çok yakışıklısın. Aynen öyle Ali. Sen bu şehrin en yakışıklı insanısın. Hadi gezelim arabayla. Sağ olun kızlar. Ben her zaman bu şehrin en yakışıklısıydım zaten. Benden önce de babam öyleymiş. <laughs> Hadi hadi atlayın arabaya. Gezinti başlıyor. Evet kızlar, kemerler bağlandıysa gazı köklüyorum. <laughs> Araba nasıl kızlar, nasıl?
Ali araban çok güzel ya. Ben hayatımda böyle arabaya daha önce hiç binmedim.
Yani kızım, binmemeniz çok normal. Bu şehirde benim kadar zengin biri yok ki. Nasıl bineceğiniz? Ama siz hiç merak etmeyin. Ben canınız ne zaman isterse sizi bu arabayla gezdiririm. Bir tane daha var, o daha güzel. Onunla da gezeriz, motorlarımla da gezeriz, bütün arabalarımla gezeriz.
Ali baksana, şuradaki park çok güzel. Oyun oynayalım istersen burada biraz. Gezmeye devam ederiz sonra.
Ya kızım, siz manyak mısınız? Lamborghini jiple gezdiriyorum sizi. Bir de diyorsunuz ki hatta parka gidelim, oldu. Ulan 50 milyonluk arabayla geziyor, parka gitmek istiyor. <laughs>
Ne yapalım, bizim de ruhumuz fakir.
Bakın şimdi kızlar, şehrin ortasında çok fena drift yapacağım. Bakın şimdi kızlar, izleyin beni.
Oha ya, tekerlerden çıkan dumana bak. Hadi Ali hadi, çok heyecanlıyım.
İşte bu, başlıyorum. İşte bu, kızlar başınız dönmesin, dikkat edin. Çok fena yanlıyorum, drift atıyorum.
Allah lan bebek polis, kendine dikkat et, ne yapıyor oğlum bu Ali? Çarpacak lan bize, manyak, nasıl drift atıyor şuna bak.
Oğlum bu tam bir şehir eşkıyası oldu. Ne yapacağız biz bu Ali'yle? Mafya ayağına var ya, bütün şehri yok edecek bu. Kızlar nasıl ama, eğleniyor musunuz? Çok iyi değil mi? Ali harika harika, biraz daha Yap. Oo, çok eğlenceli ya.
Lan Ali dursan oğlum artık, yeter yeter. Bir yerlere çarpacağım manyak çocuk.
Oy şuraya bak kızım, her yer duman duman. Oh be, gitti sonunda Yusuf. Vallahi var ya bize çarpacak diye ödüm koptu.
Oğlum daha bunun ehliyeti bile yok, araba kullanıyor. Allah korusun birimize çarpsaydı var ya oğlum ölürdük, uçardık, havaya uçardık. Görmedin mi arabadan nasıl dumanlar çıkıyordu tekerleklerden.
Ama var ya bitirdim oğlum onun işini, bitirdim. Akşam babam eve geldiğinde onu şikayet edeceğim. Kameralardan izleyecek. Plakaya ceza gönderecek. Belki Ali hapse bile girer.
Vallahi süper olur oğlum, süper olur. Hem Ali hapse girerse kızlar da bize kalır. Baksana oğlum, kızlar arabayı gördü bizi unuttu. Ali yeter artık yeter, tekerlekler alev alacak. Arabadan çıkan şu dumanlara bak, biz iyice korkmaya başladık.
Haklısınız kızlar. Araba zaten alev alacak şimdi. Biraz arabayı dinlendirelim. Hadi şimdi benim evime gidelim.
Vay Ali, sen kendin evde mi aldın?
Bakın işte burası benim yeni evim. Nasıl kızlar, çok iyi değil mi? Sizle var ya bu evde çok eğleneceğiz. Harika eğleneceğiz. Ya abi bir insanın böyle bir motoru varsa o kişi okula gitmemeli.
He kızlar, şu Ali'nin motoruna bakın. Ali günaydın, motorun çok güzelmiş. Kızlar gelin gelin, motorunu park ediyor.
Ya eh be kardeşim, şimdi bu kızlar benim başıma bela olacaklar burada. 2 saat muhabbete sohbete tutacaklar, hiç uğraşmak istemiyorum ya. Acaba motordan hiç inmeyip böyle beklesem mi? Nasıl olsa onlar da bekler bekler giderler.
He Ali gelsene buraya, neden hala motordasın?
Yok abi bunların gideceği falan yok. Neyse ya gideyim bari şunların yanına, dertleri neymiş anlayayım. Tamam kızlar tamam, çatlamayın, geldim işte. Ne oldu sabah sabah neden bana seslenip duruyorsunuz? Çarşamba ne oldu diyorum, bir şey mi söyleyeceksiniz bana?
Ali okuldan sonra beni motorunla gezdirir misin?
Evet Ali, ben de istiyorum. Herkes istediğine göre tabii ki de ben de istiyorum.
Tabii ben istemezsem olmaz değil mi Ali?
Ya kızlar bakın, bu motor benzin yakıyor, su yakmıyor, anladınız mı? Ona benzin almak ne kadar büyük bir marifet siz biliyor musunuz? Varsa yoksa sizin derdiniz gezmek tabi. Ya neyse kızlar, boş verelim bu işleri, olur mu? Hem ben artık motor çetesinden olduğum için motor çetesiyle toplantı var bugün. Yani istesem bile sizi gezdiremem. O yüzden boş verin bu işleri. Hadi bir an önce gidelim sınıfımıza.
Of ya, bir iki tur attırsam ne olacaktı sanki, ölür müydün? Ali ben senden çok hoşlanıyorum.
Allah Allah ya kızım, ne hoşlanması ne tur attırması. Çeteyle toplantı var diyorum, anlamıyor musun sen? Allah Allah, şurada kalkıp motorcu çetesi olmuşuz. Kız bana diyor ki senden hoşlanıyorum, beni gezdir. Ya abi hadi boş işlerle uğraşmayalım, derse gidelim.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet çocuklar, yepyeni bir dersimize daha hepiniz hoş geldiniz. Bu ders, işte bu ders seçim yapacağız çocuklar, anlaşıldı mı? Proje ödevi için ekip çalışması yapacaksınız ve kimin kimle çalışacağını seçeceğiz. Bir sonraki ders ise sınıfınıza yepyeni bir kız arkadaşınız katılacak. Ve bu yeni gelen sınıf arkadaşınız sınıfta bir tek boşluk Ali'nin yanında olduğu için Ali'nin yanında oturacak. Ali, senin için bir sıkıntı var mıdır yavrum?
He yok yok Baldi öğretmenim, yepyeni bir arkadaşımız gelecekmiş. Otursun mis gibi, arkadaş olalım, kaynaşalım. Hem belki de çok güzel bir kızdır, nereden bileceğim.
Ya Ali öyle söyleme ama kıskanırım. Çünkü biliyorsun ben de senden hoşlanıyorum.
Ya öf be, çarşamba bir susun ya, sabahtan beri gına getirdiniz artık.
Evet çocuklar, şimdi proje ödeviniz için kaçar kişi olmanız gerektiğini söylüyorum. Her takım 3 kişi olacak. Yani arkadaşlar 3 kişi seçin, kendi aranızda anlaşın çabuk, beni uğraştırmayın.
Ali aynı takımda olalım mı? Ne diyorsun? Hadi gel beraber ders çalışırız.
Ya yok be, istemiyorum istemiyorum. Ne seninle çalışmak istiyorum ne de çarşambayla. Ya bir bıraksanıza beni.
Baldi öğretmenim biz karar verdik. Keko, bebek polis ve ben. Yani bebek asker. Üçümüz bir takım olmaya karar verdik.
Aferin yavrum, ne çabuk da takım oldunuz öyle. Tamam, birinci takım belli. Bebek asker, bebek polis ve Keko birinci takım.
Ya Ayça bu Ali'nin benimle takım olacağı falan yok. Senle takım olalım mı? Kamil istiyorsan sen de gel. Olur, bana uyar.
Olur olur, bana da uyar.
Baldi öğretmenim biz de takımımızı yaptık. Kamil, Ayça ve ben.
Tamamdır, aferin çocuklar, ikinci takım da hazır. Hadi son iki takım kaldı.
Kızlar bu Ali ne sizle ne de benle takım olacak anlaşıldı. O yüzden gelin biz de üçümüz bir takım olalım.
Evet, Ali hiçbirimizle çalışmak istemiyor. O yüzden en iyisi biz üçümüz takım olalım.
Evet, üçüncü takım da hazır. Son bir tane takımımız kaldı çocuklar.
Tamam işte Baldi öğretmenim, son takım da biz olduk. Zaten Hasan'la ben ayrılmaz ikili gibiyim. Hasan, ben, bir de yeni gelecek olan arkadaşımız. Üçümüz bir takım olduk işte.
Doğru, tamamdır. Yeni gelen arkadaşı da aran aldığın için sağ ol Ali'cim. Tamam, üçünüz de bir takım olun. Hadi şimdi teneffüse çıkın. Bir sonraki ders arkadaşınızla tanıştıracağım. Evet, gel bakalım kızım, işte burası senin yeni sınıfın. Arkadaşlar, yeni arkadaşınıza hoş geldin deyin bakalım.
He, yeni arkadaşımız gelmiş. Oha, ne kadar da güzel bir kız, kafayı yiyeceğim şimdi.
Herkese günaydın arkadaşlar. Merhaba, ben sınıfınıza yeni geldim. İsmim Burcu.
He, Burcu mu? Ne kadar da iğrenç bir isimmiş.
Neden öyle diyorsunuz? Ya Burcucuğum sen boş ver canım arkadaşım. İyi ki geldin, sınıfımızın güzellik ortalamasını yükselttin. Onlar seni çok kıskanıyorlar. O yüzden de hep sana böyle davranabilirler. Bak benim yanım boş, gelip buraya oturabilirsin.
Vay be, gerçekten de baya güzel bir kızmış oğlum. Oğlum kız güzel de Ali de çok yakışıklı. Ne yapacağız ki? Motorcu Ali var bu sınıfta. O kız bize kalır mı?
Aynen beyler, doğru diyorsunuz. O kız var ya, yarın Ali ile sevgili olur, görürsünüz bak. Şey Ali ben bu arada. He, iltifatların için sağ ol Ali. Özel ilgin için de teşekkür ederim. Evet senin yanın boş. Baldi öğretmenim geçebilir miyim yerime?
Ali aferin oğlum, ilginden dolayı sana 100 veriyorum. Hadi Burcu geç kızım yerine, Ali'nin yanına geçebilirsin.
Of ya, bu kız var ya Ali'yi elimizden tamamen alacak. Hayır olamaz. Şey ya, sen yakından bakınca çok daha da güzelmişsin. Ne bileyim saçların, gözlerin çok güzelsin. Şey diyeceğim, benim çok güzel bir motorum var. Dersten sonra işin yoksa motorla gezelim mi? He, güzel iltifatların için teşekkür ederim Ali. Sen de çok yakışıklıymışsın. Hem motoru ben girerken gördüm, bayağı güzeldi. Olur gezeriz. Ya şu Ali'ye bak, biz yalvardık gezdirmedi. O zaman okul bittikten sonra çok eğleneceğiz.
Ali helal olsun kardeşim. Oğlum daha 5. dakikadan kızı ayarladım bile. Vallahi motorla gezmeye de gideceğiniz. Payan yoksa paya vereyim lan, yemek de yiyin.
Oğlum Hasan ne yapayım? O kadar güzel ki kızdan gözlerimi alamıyorum kardeşim. Hadi gel canım, seninle gezmemek için sabırsızlanıyorum. Burcu bir dakika, buraya bak çabuk. He, ne oluyor arkadaşlar? He, Burcu neden gelmiyorsun? Ne oluyor orada be? Burcu, Ali her yeni gelen kıza böyle yapıyor, haberin olsun. Seni çok üzecek, Ali'nin arkasından çok ağlayacaksın, haberin olsun. Evet, ben bu okula ilk geldiğimde bana da aynısını yapmıştı. Ben sonra çok üzüldüm, çok çok ağladım. Sana da aynısını yapacak, lütfen onunla gitme. He, ne diyorsunuz siz? Ya doğru mu bunlar? Ali doğru mu dedim? He, ne oluyor lan orada? Kızlar buna bir şey anlatıyor, bu da doğru mu diye bağırıyor. Ne oluyor orada kızlar, ne oluyor? Burcu ne anlattılar sana, ne söylediler, hiçbir şeye sakın inanma. Vay be Ali, demek sen her yeni gelen kıza böyle yapıyorsun, motorunla gezdiriyorsun, sonra ağlatıyorsun öyle mi? Ya kızım yemin ederim öyle bir şey yok. Ben kolay kolay hiç kimseden hoşlanmam. Bunlar onu çok iyi biliyor. Ama ben senden çok hoşlandım. Gerçekten çok hoşlandım Burcu. Ya ben kime inanacağım, kafayı yedim. Hem bu gördüğün kızlar var ya, sabah bana yalvarıyorlardı. Motorla bizi gezdir gezdir diye. Hepsi bana aşık kızım. Bu şehirde herkes bana aşık. Bunlara alışman lazım Burcucuğum. Ya of Ali, şu Burcu'ya bak bir de bana bak. Hangimiz daha güzel Allah aşkına, Burcu mu ben mi? Hadi ben seninle geleyim. Hayır Ben daha güzelim. Ben geleceğim. Bak gördün mü Burcu? Gerçek yüzlerini hemen meydana çıkardılar. Kızım ben o yüzden de bunlarla takılmak istemiyorum. Benim için bir sen varsın. He, gerçekten siz ne kadar pislik insanlarsınız böyle. 2 dakikada Ali'yi elimden almaya çalıştılar. Ali hemen gidelim, çabuk çabuk hemen gidelim. Gidelim Burcu gidelim ama bu duruma alışman lazım aşkım. Çünkü bunlar bizi sürekli ayırmaya çalışacaklar. Evet Burcu, okuldaki kızların gerçek yüzünü öğrendiğine göre artık motorumla gezmeye başlayabiliriz, öyle değil mi? Evet ya, onlar nasıl tipler öyle? 2 saniye içinde bizi ayırmaya çalıştılar, seni bana kötülediler. Neyse ya, şimdi boş verelim onları kızım. Bak işte burası bizim evimiz. Yani dedemlerin evi. Ben dedemlerle beraber bu evde yaşıyorum. Hı, vay be Ali, eviniz gerçekten çok güzelmiş. Artık bir gün beni davet edersin de tanıştırırsın değil mi? Tabii kızım tabii, dalga mı geçiyorsun sen? Çağıracağım, tanıştıracağım tabii. Bir akşam yemeğine gelirsin. Şey, sizin evi göstersene, merak ettim. Tamam göstereyim, tam geri dön buradan. Heh, aynen belediye binasına doğru gideceksin. Hem seni eve bırakırım hem de evinizi görmüş olurum. Böylelikle ailen sana kızmasın, ilk günlerden eve geç gitme. Ne kadar düşünceli bir adamsın ya. Her geçen dakika sana daha da aşık oluyorum Ali. Oho, bunlar hiçbir şey değil kızım. Sen beni tanıdığın her gün sevmeye devam edeceksin. Yani hem okuldaki hem de şehirdeki tüm kızlar bana boşuna aşık olmadılar. <laughs> Evet, geldik, burası bizim yeni evimiz. Nasıl, beğendin mi Ali? Kızım bu ev şehrimizin en lüks, en güzel evi. Böyle var ya, bunun içine bir kere giremedim yani, o kadar merak ediyorum içine. Şey, demek bu evi satın aldınız ha, çok zenginsiniz o zaman. Yani evet, babam bana aldı bu evi. Bir gün evlenirsek bu ev bizim olacak. <laughs> Vay be, babasının kızı aldığı eve bak. Oğlum insanlar ne hayatlar yaşıyor ya. Neyse aşkım, bir gün evlenirsek ben de bu evi görme fırsatı yakalamış olurum. Çok da güzel olur.